Merhabalar. Bugün tarihin gördüğü en büyük trollemelerden birisi olan Rahip John efsanesinden bahsetmek istiyorum. Rahip John daha önce Prester John ya da daha havalı ismiyle Rahip Yohannes olarak duymuş olabilirsiniz. Ama ben kulağımıza daha yatkın bir tercüme olduğunu düşündüğüm için Rahip John ismini tercih ettim. Günümüzde özellikle de sosyal medyada trollük oldukça yaygın. Bu işi profesyonel olarak yapan, yani parayla yapan hesaplar var. Bu işi sırf zevk olsun diye yapan hesaplar var. Bir de farkında olmadan değirmene su taşıyan hesaplar var. Ama her ne olursa olsun troller ve trollük günümüzde özellikle de sosyal medyada oldukça yaygın. Yani hepimizin mutlaka karşısına bir veya iki tane troll her gün çıkıyordur. Bu günümüzün gerçeklerinden birisi, bunu kabul etmemiz lazım. Trollüğün ahlaki bir boyutu var ama bunu bugün bir köşeye bırakalım çünkü o apayrı bir tartışma konusu. Bir de e, trollüğün suç olup olmadığı tartışması var. Çünkü troller ortaya yalan bir bilgi atıyorlar. Bu bilgiyi organize bir şekilde böyle köpürtüyorlar. Geniş bir tabana yayıyorlar ki e, olabildiğince çok fazla insan bu yalan bilgiyi duysun istiyorlar. Ve ilginç bir şekilde e, ortaya atılan bu yalan bilgilerin de alıcıları oluyor. Çünkü bu bizim doğamızda olan bir şey. İnsanlar duymak istedikleri şeyleri duyuyorlar, inanmak istedikleri şeylere inanıyorlar ve bu manipülatif özelliğimizden dolayı da aslına bakarsanız troller her gün her gün bizleri kullanıyorlar. Pek çok insanı yeni yeni böyle yalan bilgilerle donatıyorlar ki kendi amaçlarına göre daha ilerilerde o bilgileri insanlara servis ettiklerinde insanlar bu bilgilere de güvenerek bir temel oluşturarak kendi e, trollerin yani amaçları doğrultusunda hareket etsinler. İşte bu zaafımız Orta Çağ'da da varmış ve bu zaafımızdan dolayı da Rahip John efsanesi ortaya çıkmış. Rahip John efsanesi öyle bir efsane ki etkileri günümüzde bile sürüyor. İşte bugün bu videoda Rahip John efsanesine göz atacağız. Bunun için de Orta Çağ'a gitmemiz gerekiyor. Bunun için bin yüz altmış beş yılına gideceğiz. Çünkü bin yüz altmış beş yılı her şeyin başladığı tarih. bin yüz altmış beş yılında Bizans İmparatoru Manuel Komnenos'la Kutsal Roma Cermen İmparatoru Frederick'e birer tane mektup geliyor. Mektubu yazan ve imzalayan kişi Rahip John isimli Hristiyan bir kral. Rahip John mektubunda özetle iki imparatoru kendi krallığına davet ediyor ve kendi servetini paylaşmayı teklif ediyor. Ve mektubun devamında diyor ki eğer Avrupa'nın bu iki büyük imparatoru e, Rahip John'un yani kralın teklifini kabul eder ve Rahip John'un krallığına gelirlerse ve günün birinde de geri dönmek isterlerse Rahip John iki imparatoru yüzlerce hayvandan oluşan hazine kervanlarıyla, yani işte hayvanların heybeleri altınlarla, elmaslarla e, yüklü bir şekilde imparatorluklarına geri göndereceğini, imparatorları böyle güler yüzlü bir şekilde hazinelerle uğurlayacağını söylüyor. Mektupta dindar bir kral olduğundan bahseden Rahip John, yetmiş iki ülkenin kendisine haraç verdiğinden, dünya üzerinde yer alan bütün hayvanların kendi topraklarında barındığından, Dünya üzerinde yer alan tüm insanların, buna krallar ve imparatorlar da dahil, servetleri bir araya getirilse Rahip John'un servetiyle başa çıkamayacağından, yani o kadar zengin olduğundan, topraklarının e, uçsuz bucaksız olduğundan, yani içinde üç tane Hindistan olduğundan, kayıp Babil ülkesinin kendi toprakları içinde olduğundan, işte bir ucunda uçsuz bucaksız çöller olduğundan, öbür ucunda uçsuz bucaksız çayırlar olduğundan, e, ülkesinin çok bereketli olduğundan, hatta e, bir şekilde böyle manevi bir koruması olduğundan da bahsediyor. Oradaki diyor yılanlar var, bizim ülkemizde yılanlar, akrepler işte zehirlerini benim topraklarımdayken kullanamazlar. O yüzden İnsanlar tarlalarda, bağlarda, bahçelerde mesela çok güvenli bir şekilde çalışabilirler diyor. Bunun yanı sıra cennetin dört ırmağından birisi olan Pişon Irmağı'nın kendi topraklarından hem de böyle içinden yakutlar, altınlar, elmaslar, akikler, oniksler akarak geçtiğinden bahsediyor. Burada şöyle küçük bir parantez açayım. Pişon Irmağı'ndan bahsettim ya. Tevrat'ın birinci bölümü olan Genesis'te, yani yaratılış bölümünde şu anlatılır. Adem bahçesi vardır, işte cennet bahçesi vardır. Cennet bahçesinden bir ırmak geçer. Bu ırmak yeryüzüne geldiğinde de dörde ayrılır. Yani dört tane kolu vardır cennetten akan bu ırmağın yeryüzünde. Bu ırmaklar Fırat, Dicle, Gihon ve Pişon ırmaklarıdır. İşte Rahip John mektubunda diyor ki bu dört cennet ırmağından birisi olan Pişon benim topraklarımda akıyor. Hem de içinde işte böyle zaman zaman altınlar, elmaslar, akikler, oniksler de e, sularla beraber sürüklenerek geliyor diyor. Bununla da yetinmeyen Rahip John mektubun devamında işleri biraz daha fantastikleştiriyor ve diyor ki benim ülkemin içinde diyor, yani yeryüzünde bütün hayvanlar benim ülkemin sınırları içinde yaşar demişti ya. Bunların yanı sıra zümrüdü anka kuşu, işte grifinler, satirler, menatlar, deniz kızları, yani Yunan mitolojisinde ve Doğu mitolojilerinde aklınıza gelen ne kadar hayvan varsa kendi ülke sınırları içinde yaşadığını bu mektupta övgüyle anlatıyor. Tabi böylesine zengin bir kraldan gelen davet imparatorların iştahını kabartıyor. Çünkü o dönem Avrupa'sını ve Avrupalılarını düşünürsek, özellikle halk kısmını düşünürsek, fakirlikle, cahillikle, açlıkla terbiye edilmiş, sindirilmiş bir halk Avrupa halkı o dönemde. Çünkü e, kilisenin feodal, pardon, kilisenin dogmatik düşüncesi özgür düşünceyi engellemiş. Kilise baskısı var, yüksek vergiler var. Halk yüksek vergiler altında eziliyordu diye başlayan öykülerin çoğu o dönemde zaten başlıyor. Ee, onun yanı sıra feodalite var. Yani bir yanda lordlar var, bir yanda serfler var. Serfler kölelerden beter bir hayat sürüyor. Sermaye birikimi yok, altyapı yok, teknoloji yok, bilim yok. Yok oğlu yok. Bir de bunun hemen öncesinde böyle küçük bir buz çağı yaşanmış, buzul çağı yaşanmış. O Avrupa'nın belini kırmış. Ondan önce salgın hastalıklar var, nüfusu kırmış falan filan derken yani berbat durumda Avrupa. Yaşanacak bir yer değil. Bir de e, sıkışmış durumda. Belli bir coğrafyaya sıkışmış durumda. Çünkü İşte Fransa'nın, ne bileyim Portekiz'in, İspanya'nın hemen ötesi okyanus. Okyanusun ilerisinde biz günümüzde Amerika olduğunu biliyoruz ama onlar bilmiyorlar. Yani koca bir okyanus. O yüzden belli bir coğrafyaya sıkışmış, fakir, aç, sefil insanların bölgesi Avrupa o dönemde. Bir de hemen onun yanı başında Doğu var. E Doğu'da para var, bilim var, teknik var, sermaye var, güçlü şehirler var, e, özgür düşünce var. Bir de baharat ticareti başlamış. Ben şimdi Magellan'ın biyografisini okuyorum. Mesela orada diyor ki adam, e, Avrupa'ya gelmeden önce baharat doğudan geçerken dokuz tane ortalama bölgeden, yani dokuz tane limandan geçiyor. E, dokuz tane liman dediği burada şey olarak da kullanıyor tabii onu İngilizce'de, hani yani kentler de bir liman gibi düşünebilirsiniz. Yani dokuz tane gümrükten geçiyor gibi düşünebilirsiniz bunu. Ortalama sayı bu da. E, tabii her gümrükten geçişinde, her limandan geçişinde bunu bir limandan bir limana götüren kişi kar koyuyor bunun üstüne. İşte kargo masrafını koyuyor, ıvırını zıvırını koyuyor. Avrupa'ya gelene kadar baharatların fiyatı korkunç rakamlara ulaşıyor. Ve Avrupa'nın zar zor biriktirdiği bu para baharatlar, çünkü baharatlar e, kim, eczanelerde, kimyada kullanıyor, hastalıklarda kullanılıyor, tekstilde kullanılıyor. Avrupalı için değerli bir şey. Özellikle de işte krem, krem tabakası için değerli bir şey. Bunu satın alıyorlar çok yüksek paralar vererek. İşte Avrupalı'nın o zar zor topladığı para, serflerden, halktan alınarak toplanan paralar olduğu gibi doğuya akıyor. Bu ticaret, bu baharat ticareti sayesinde. Şimdi de bu boyutu var. Yani Avrupa bu şekilde de oldukça sürekli olarak biriktirdiği parayı kaybediyor. Sermaye akışı var falan filan. Yani Doğu muhteşem görünüyor Avrupalıların gözünde. Avrupa'da o dönemde sefalet içinde. <coughs> İşte böyle bir Avrupa'da, Avrupa'ya daha doğrusu Avrupa'nın iki imparatoruna dünyanın en zengin adamı olduğunu iddia eden ve e, kralları, imparatorları kard, yani Hristiyan olduğu için üçü de, yani Rahip John, işte Bizans İmparatoru, Kutsal Roma Cermen İmparatoru. Rahip John onlara diyor ki ben sizi kardeşim olarak gördüğüm için sizi ülkeme çağırıyorum, zenginliğimi paylaşmayı teklif ediyorum. İşte böyle bir adamdan gelen e, servet paylaşma teklifi imparatorları cezbediyor, iştahını kabartıyor. İmparatorlar bu mektuba oldukça sevinmiş olmalılar. Hemen bu mektubun kopyalarını çıkartmaya başlıyorlar. Çoğalttırmaya başlıyorlar. Orijinalleri kendinde kalıyor. İşte civardaki başka krallara, imparatorlara, lordlara, kiliselere falan bu mektuplar dağılmaya başlıyor. Çoğaltılıp çoğaltılıp. Ve kısa süre sonra işte Avrupa'nın bu artık elit tabakası diyebileceğimiz tabakasında, işte krallar arasında, kiliseler arasında, lordlar arasında Rahip John mektubu sürekli olarak elden ele dolaşmaya başlıyor. Ulaklar oradan oraya gelip gitmeye başlıyor. İşte burada işin bir hin noktası var. O da şu. Rahip John'un mektubu her çoğaltıldığında mektuba yeni bir şey ekleniyor.
Rahip, pardon, mektubu çoğalttıran kral ya da o mektubu çoğaltan keşiş kendi hayallerini, kendi düşüncelerini, kendi e, fikirlerini, ideallerini mektuba yazıyor. Yani ülkemde şu da var diyor, bu da var diyor. Adam hayalinde ne varsa, idealinde gördüğü ne varsa çoğaltılan mektuplara yazıyor. Ve mektubun içeriği yıllar geçtikçe böyle daha fantastik hale, daha zengin bir hale gelmeye başlıyor. E, ve kısa süre sonra aslında baktığınız zaman Avrupalı kralların ve din adamlarının e, hayallerinde yarattığı bir ülke ortaya çıkıyor Rahip John'un mektubu olarak. Yani bütün o kralların, din adamlarının hayalleri o mektuba ekleniyor ve ortaya e, böyle muhteşem bir rüyalar ülkesi çıkıyor. bin yüz yetmiş yedi yılına gelindiğinde Papa üçüncü Alexander e, Rahip John'a bir cevap mektubu bile kaleme alıyor. Yanlış yapmamak için notlarımdan okuyayım tam olarak ne yazmış. Diyor ki Papa üçüncü Alexander Rahip John'a yazdığı cevap mektubunda: Hint adalarının şanlı ve muhteşem kralı ve İsa'nın sevgili oğluna diye başlayan, yani Rahip John'a hitaben bir cevap mektubu da Papa üçüncü Alexander yazıyor. Ama şöyle ilginç bir durum var. O tarihte e, Rahip John'un ülkesinin nerede olduğunu bilen bir Allah'ın kulu yok. Ya da Rahip John'un <laughs> nerede yaşadığını bilen bir Allah'ın kulu yok. Mektuplar dolaşıyor, herkes Rahip John'u konuşuyor. Ama Rahip John'un nerede yaşadığını kimse bilmiyor. İşte bu sorunu çözmek isteyen Papa üçüncü Alexander mektuptan onlarca kopya yapıyor ve bilinen dünyanın her tarafına, yani mektuptan dedim kendi cevap mektubunu çoğalttırıyor ve bilinen dünyanın her tarafına ulaklar gönderiyor. Onlarca papalık elçisi Vatikan'dan, Roma'dan çıkıyorlar ve dünyanın dört bir tarafına dağılıyorlar Rahip John'u bulmak, Papa'nın cevabını ulaştırmak için. Yani bir hayal uğruna kim bilir yollarda, ulaklardan kaç kişi öldü. Hepsi de Rahip John'un ülkesini aramak üzere e, Papa tarafından gönderiliyorlar. Tabi yıllar geçiyor. Bu yıllar dediğim yani üç beş yıl düşünmeyin, on yıllar geçiyor. Sürekli bu mektup elden ele dolaşıyor, çoğaltılıyor falan. Mektuba artık böyle fantastik şeyler de girmeye başlıyor. Yani mesela e, Rahip John mektupta bu baharat ticaretini bahsettim ya biraz. O yüzden buna biraz altlık olsun diye aslında bahsettim. Rahip John işte zenginliğinin bir kısmının baharat ticaretinden geldiğinden bahsediyor ve baharatların ormanlarda yetiştiğinden, işte o baharatların ağaçlarda yetiştiğinden bahsediyor ve o baharat ormanlarında böyle devasa çift kafalı, koç boynuzlu, gözlerinden alevler çıkan yılanlar olduğundan bahsediyor. İşte bu yılanları kaçırmak için insanlar ormanların etrafını çalı çırpıyla doldururmuş, ateş yakarmış, ısıdan, dumandan korkan yılanlar yeraltı mağaralarına kaçarlarmış. O sırada da işte baharatlar toplanmış falan, böyle fantastik hikayelerle mektubun içine girmeye başlıyor. Yani ilk gelen mektuba bakın.
Bir de buna bakın, bunu hangi hayal ürünü kim ekledi acaba bilmiyorum ama işler çığırından çıkmaya başlıyor. Yani çok garip bir yere gidiyor Rahip John'un mektubu. Bunun gibi fantastik öğeler mektubun içine girmeye başlıyor. Bir de tüm bunlar yetmezmiş gibi bu sefer ortaya Rahip John'u gördüğünü söyleyen, Rahip John'un ülkesine gittiğini söyleyen insanlar ortaya çıkıyor. İşte ben Rahip John'la tanıştım, ben Rahip John'un ülkesine gittim, Rahip John'un kentini gördüm, Rahip John'un e, hayvanlarını gördüm, Rahip John'un elçisini gördüm falan filan, böyle yalanlar ortaya çıkmaya başlıyor. İnsanlar Rahip John'u gördüğünü yemin etmeye, ülkesine gittiğini yemin etmeye başlıyorlar ve Rahip John efsanesinin ateşine odun atanlardan birisi de sevgili Marco Polo. Hepimizin tanıdığı gezgin Marco Polo. Marco, hatta şöyle koyayım. Herkes görsün. Shame on you yapalım Marco Polo'ya. Marco Polo diyor ki e, kitabında işte Kuzey, kendisi sen Çin'e gidiyor ya Kubilay Han döneminde falan, orada elçilik yapıyor. Sonra geldiğini söylüyor. O da tartışmalıdır yani, gidip gitmediği tam belli değil Marco Polo'nun. Marco Polo diyor ki kitabında e, Kuzey Çin'de Tatar beyleri diyor her on hayvandan birisini e, Rahip John'a haraç olarak verirler diyor ve bununla da yetinmiyor. Diyor ki e, tabii kendisi Rahip John'dan yıllar sonra yaşadığı için Çin'de duyduklarını anlatıyor sözde. Diyor ki Rahip John'un e, kızıyla vakti zamanında Cengiz Han evlenmek istemiş. Ama Rahip John Cengiz Han'ı beğenmediğinden, kendisine layık bir damat adayı olarak görmediğinden, ki Cengiz Han'dan bahsediyoruz bakın, e, yani Avrupalıların düşüncesinde Rahip John'un oturduğu yere de bakın. Yani Cengiz Han'la kıyaslıyorlar ve Rahip John Cengiz Han'ı kendisine layık bir damat, bir kral olarak görmüyor. İşte e, Marco Polo anlatıyor bunu. Diyor ki Cengiz Han kızıyla evlenmek istedi. Rahip John Cengiz Han'ı beğenmedi, kendisini layık görmedi, kızını vermedi. Bu yüzden diyor savaş çıktı. Dünyanın gördüğü en büyük savaştı bu. Bir yanda Cengiz Han orduları, bir yanda e, Rahip John'un orduları Moğolistan civarında bir yerde karşılaştılar. Günler süren bir savaş oldu ve bu savaş sonunda diyor Marco Polo, e, Rahip John öldürüldü. İşte diyor bu Rahip John'un öldürülme hikayesidir. Rahip John bu tarihte o yapılan savaşta diyor öldü diyor. Ve Rahip John efsanesi iyice böyle alevleniyor, konuşuluyor Avrupa'da. Rahip John efsanesi deyip geçmemek lazım. Avrupa'da Rahip John üç yüz yıl boyunca konuşulmuş. Yani bir değil, iki değil, beş değil, on değil, elli değil, yüz değil. üç yüz yıl boyunca insanlar Rahip John'un ülkesi hakkında konuşmuşlar. Rahip John'un kim olduğu hakkında konuşmuşlar ve sürekli olarak, sürekli olarak Rahip John'u aramışlar. Şimdi video çok uzadı, hemen toparlayayım. Olayın özüne inersek aslında Rahip John bir ideal arayışı. Ee, yani o dönem insanlarının, krallarının, işte Avrupalıların o sıkışmışlık hissinden kurtulmak için ortaya çıkarttıkları bir ideal. Bir hani bu bizim Türklerde vardır bir kızıl elma olayı. Yani kızıl elma sürekli değişti idealine göre. Yani bir kızıl elma gibi bir şey aslında Rahip John olayı. Onların ideallerinde, hayallerinde yarattıkları bir kahramanın, bir ülkenin, bir olgunun böyle vücut buldurulmaya çalışılmış hali gibi bir şey. Ben Rahip John efsanesini mesela günümüze uyarlarsak bin dokuz yüz yirmi üçteki Lozan'ın gizli maddelerinin biteceği yalanına, efsanesine çok benzetiyorum. Çünkü bilmeyenler için hızlıca açıklayayım. Ne diyorlar bunu söyleyenler? İşte Lozan bin dokuz yüz yirmi üçte imzalandı, yüz yıllıktı. İşte Lozan'ın gizli maddeleri var. Ee, işte Türkiye yüz yıl boyunca yeraltı kaynaklarını, yani petrollerini, madenlerini çıkartamaz. İşte iki bin yirmi üçte bu süre dolacak, uçacak, kaçacağız falan filan, bütün dertler bitecek diyor. Buna inananlar ve buna inanan kişi sayısı azımsanmayacak kadar fazla. Ben bunu görüyorum toplumda. Ee, buna inananlar da aslında Rahip John'a, John efsanesine inananlarla aynı e, güdüyle hareket ediyorlar. Çünkü bakıyor etrafına, ters giden bir şeyler var. Yani Avrupalılar doğuya bakıyorlardı. Ters giden bir şey, kendi ülkesinde ters giden, kendi coğrafyası ters giden bir şey olduğunu görüyordu. E buradaki de batıya bakıyor şimdi. Oradaki refahı, zenginliği görüyor. Ya benim ülkemde ters giden bir şey var diyor. Suçu kendinde aramıyor, suçu sistemde aramıyor. Yani bunun, o adamlar ne yapmışlar da o hale gelmişler, ben ne yapıyorum, bizdeki sistem ne falan filan, ona hiç bakmıyor. Suçu kendinde aramadan dışarıdan bir kurtarıcı bak, bekliyor. Ya da dışarıdan gelecek bir yardım bekliyor. İşte Avrupalılar Rahip John'dan gelecek paralara, ha, e, hazineleri bel bağlamışlar. E, biz de bu iki bin yirmi üç alanına inananlar da işte dışarıdan bir kurtarıcı bekliyorlar. Dışarıdan dedim yani o maddeler kalkacak, uçacağız, kaçacağız. Yani bizim gelişemememizin nedeni dış ülkelerdeki bu madde, yani dış ülkelerin koyduğu bu madde diye düşünüyorlar. Dediğim gibi aslında aynı temele dayanıyor. Yani her iki tarafta kendinden olmayan sebeplere bağlamışlar ve bir ideal arayışında kendilerine bir mantık bulmaya, bir şey bulmaya, bir çıkış yolu bulmaya çalışıyorlar. Tabii bu iki bin yirmi üç yalanı, hani bitecek olayı falan, Lozan şeysi bize bir fayda <laughs> sağlar mı bilmiyorum. Bence sağlamayacak ama yani sağlamayacak derken hani yalanın bir faydası olur mu olmaz mı onu tartışıyorum burada. Mesela Rahip John efsanesinin çok büyük bir faydası olmuş. Rahip John efsanesi e, kaşiflere ve maceracılara, maceracıların daha doğrusu aramaya olan inancını sürekli olarak dolu tutmuş. Yani e, Avrupalılar sürekli olarak baharat yol, daha doğrusu baharat adalarına giden bir yol aramışlar. İşte yeni bir çıkış yolu aramışlar. Başka ticaret rotaları aramışlar. Rahip John'un ülkesini aramışlar. Yani Rahip John ve benzeri efsaneler sürekli olarak onları aramaya itmiş ve işte sonuçta coğrafi keşifler gerçekleşiyor. Ve coğrafi keşifler gerçekleşince yeni bir çağ başlıyor. Yeni hayvanlar, yeni işte giysiler, yeni teknolojiler, yeni medeniyetler, <coughs> yeni yemek kültürü, yani hayatımızın baştan aşağı değişmesinin nedenlerinden birisi mesela Coğrafi keşiflerdir. Muhteşem bir şeydir coğrafi keşifler. Yani dediğim gibi yeni hayvanlarla karşılaşılır, yemek kültürümüz değişir, ekonomi değişir, teknoloji değişir, yeni iklimlerle karşılaşırız, yeni bitki örtüleri, yeni işte bitkiler, bitkilerden yapılan ilaçlar falan filan çok farklı bir şeydir coğrafi keşifler. İşte Rahip John efsanesi gibi efsaneler bu işe yaramış. Yani Avrupalıları sürekli olarak aramaya itmiş, onların onların aramaya olan inancını diri tutmuş. Bu gibi bir faydası olmuş Rahip John efsanesinin ve dediğim gibi günümüze de etki etmiş efsanelerden birisi. Ee, çok uzadı video. Ben bu kadar olmasını aslında düşünmüyordum. Yani on iki on üç dakika düşünüyordum. Herhalde yirmi dakikayı geçti. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Ha, bu arada notlarıma baktım. Bir şeyi eklemeyi unuttum. Rahip John efsanesinin nereden çıktı? Rahip John efsanesine ilham olan kişi çok büyük ihtimalle, bakın burada da gözüküyor. Şurada. Şöyle göstereyim. Sevgili Kubilay Han ya da Etiyopya'nın zengin Hristiyan krallarından birisi olduğu düşünülüyor. Yani Kubilay Han'ın krallığına bakarak ya da o Etiyopya'nın zengin krallarına bakarak işte Rahip John diye ilk bu mektubu kaleme alanlar böyle bir şey uydurdukları söyleniyor. Yani sonraki dönemlerde de hani Kubilay Han'ın o sınırlarının çok geniş olması falan filan buna yoruluyor. Yani Kubilay Han'a bakarak o mektubun içeriği zenginleştirildi deniyor. İşte ilk başta da çok büyük ihtimalle Etiyopya krallarına öykünüldü. İşte onlar model alındı deniyor. Rahip John efsanesi böyle. Ee, bana ilginç geldiği için anlattım. Ben bunu Twitter'da yazdım ama çok e, <laughs> dikkat çekmedi. Bir de YouTube videosu yapayım dedim. Ee, hem uzun zamandır video da atmıyordum. Bir video olsun dedim. Kanal boş durmasın. Bir sonraki video ne zaman gelir bilmiyorum. Çalışmalarım çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.